Evet arkadaşlar.
Oh my god.
Kargomu açıyorum.
Düştüm topun üstünden ya.
<laughs>
Bu nasıl olabilir?
Yanıma gel istersen bebek. Evet.
Ha.
Siparişim geldi.
Bu ne? Bu ne ya?
Hemen ne olduğunu bakıyoruz.
Bu ne?
Bu ne böyle?
Bu ne?
<laughs>
Ya patlatıyor mu bu?
Oo.
Patlatacak mı bunu?
Karaca'dan.
Ee,
Ne kadar güzel. Ah. O patlamıyor.
patlamıyor mu?
Tepsi.
Oh my god. İçinden başka bir şey çıktı. Bir.
Hmm.
Bir.
Efendim.
Bir. Bir.
Evet. Bu da kek kalıbı ve tahta.
Bir bu çıktı.
<laughs> Bu tepsilere bakalım. Ya. Biri küçükmüş. Tepsinin biri küçükmüş. Biri de büyük. Biri normal boyutta. Orta boyut. İkisi de orta boyut olur zannediyordum ama bu normal. Bu da iki kişilik. Güzel mi? Sence? Yalnız bunu çok zevkle aldım ama.
Ben patlattım.
Gördün mü? Hı hı. Tamam, finish.